Merhaba arkadaşlar. Uzun süre sonra gene birlikteyiz. Ee, bugün neden video çekme kararı aldık? Çünkü Ramazan'da yarışma hazırlığıma start verdim ve çok mesaj alıyordum Ramazan'da nasıl besleniyorsun diye. Açıkçası bugüne kadar hiç kalori hesabı yapmadım. Kafama göre besleniyordum ama son hafta yarışma hazırlığına başladık. sekiz haftalık bir sürecimiz var. Ee, onu da üç yarışmamız olacak. Şuraya Faruk sana atıyorum takvimi. Tarihlerini buraya koyarsın. Yok şöyle yapayım ya. Ee, bugün Ramazan'da bir günüm neler yiyeceğim. İlk hazırlığa başladım. Onları göstereceğim. Sonra bir idman yapacağız. Bu şekilde. Ee, bu süreçte küçük bir Instagram'dan takip edenler bilir. Ayak, ayağımı kırdım. Tarak kemiğini. Bir hafta kadar alçıda kaldı. Sonra alçıyı söküp attım. Tabii size bunu önermiyorum. Topallayarak yürüyorum hala. İnşallah bir on gün içinde toplarsam bacak çalışmaya da başlayacağım. Ama sıkıntı yok. Kardiyo yapabiliyorum. Bisiklet. O yüzden <clears throat> start verdik. Evet, ilk öğünümüz iftar yani. yüz yirmi gram çiğ ağırlığı pirinç, yüz elli gram balık, elli gram tavuk. Bunlar pişmiş hali. seksen beş gram da sebzemiz var. Şimdi ezanı bekliyoruz. Bir de küçük bir kola ve suyumuz var. <laughs> Ezanı bekliyoruz. Bugün dört öğün yapacağım. Normalde altı öğüne bölüyorum öğünlerimi ama Ramazan'da sekiz saatte altı öğünde yiyeceklerim dört öğünde bitiriyorum. Bitiriyorum. Bakalım nasıl olacak.
Hurma yiyor musun peki?
Yok hurma. Bugüne kadar her gün yedim de bugün yemeyeceğim ya.
Yalan.
Diyet başladı. Hurma da en sevdiğim tatlıdır. Kaç dakika var?
Daha çok.
Ne çok ya. Bir iki dakika var. Hadi bakalım.
Evet, Ramazan'da mil iki. Gel kanka. Ne bu? yüz yetmiş gram balık, elli gram tavuk, altmış gram rice. Ama baldo kanka. Bakayım nasıl yapmışım. Çok güzel olmuş.
Kendi ellerinle mi yaptın?
Sen mi yaptın?
Harbi ilk kez ben yaptım bu sefer ama. Sadece balığı. Fırına attım kanka. Videonun girişinde yaparkenki sahnelerim var ama abi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Balıkla tavuğu karıştırmak
Abi normalde altı öğünde yiyeceğim yemeği dört öğüne bölüyorum ya.
Ramazan spesiyeli yani.
Ramazan'da sonrası.
E karbonat ne kadar şu an?
Bugün üç, üç yüz vardı.
Yine cycle mı?
Aynen. Karaköy'e geldik. Reşat Hoca'nın salonunda idman yapacağız. Hmm, işte başladık. sekiz haftalık bir süreç kaldı. İlk yarış Haziran yirmi altıda.
Tam neresiydi?
İtalya, peşinden İspanya, sonra Portekiz, geri dönüyoruz.
İtalya, İspanya, Portekiz. Schengen mi be?
Schengen.
<laughs>
Big Man Festival mi be?
Avrupa turu.
İspanya.
Big, Big, Big Man'ler sarmaz be.
Bükmen değil ya bu.
Big Man sarmaz.
Ona tövbeliyiz. Şeyimi de çeksene kanka. Ramazan'da full böyle gezdim. Millet diyor abi niye terlik giyiyorsun oğlum? Bir ayağım ayakkabı, bir ayağım terlik. Demek ki bunda bir sorun var değil mi abi?
Evet.
Millet anlamıyor ama.
Ayağına ne oldu denmesi gerekiyor burada.
Abi niye terlikle geziyorsun? Tarzım mı bu? Allah.
Ya bir de ayağını kırıldığı story'yi de atmıştın değil mi?
Onu izlemeyenler var demek ki.
Onu da biz mi söyleyelim? Her şeyi biz mi söyleyelim?
Aya Ayağın kırıldı.
Kaç kilosun moruk?
seksen yedi.
Benle aynı kilosun neredeyse.
Geçen de seksen yedi başlamıştık. Ne hazırlığı hatırlıyor musun? Sonra bir ay seksen yedi kalmıştık zaten.
seksen.
Son iki hafta kilo vermiştin harbiden sadece.
Peki hala kollarının büyük olduğunu düşünüyor musun?
Yok abi o bir şehir efsanesi. Ama kol idmanlarım acayip değişik yazmış. Bugün görecekler zaten. Hep iki hareket yapıyorum. İki set, iki hareket veya üç hareket. O kadar.
Eski senin sistem.
Evet, sırtı gör bugün eski benim sistemin aynısı. Beş hareket, beş hareket ha.
Harbi mi? Yine dönüp dolaşıp özümüze hesabı.
Evet. İnsan diyor kendine yarayanı önce kendisi bilmesi gerekiyor.
Sırta bombe kazandıracağım dedi. Demek ki hep detay kazandırmaya çalışıyordu. Şimdi büyüteceğiz dedi biraz da. Daha idmanlar çok uzun sürüyordu. Şimdi biraz daha kısa, ağırlık odaklı.
Kardiyo.
Kardiyo otuz beş dakika günde.
Fasted.
Kafana göre.
Kardiyo yapabiliyor musun şu an?
Bisiklet yapabiliyorum. Bugün yapacağım. Başla.
Sen de eşlik edersin.
Ben de bir yirmi sekiz dakika yaparım.
yirmi beş dakika gidersen abi.
Ahmet abiyi tanımayan yoktur zaten.
Evet.
Kuvvet çıkartması ekibinden.
Ben de hazırlanıyorum arkadaşlar. Ben de e, e, diyete başladım bugün. Bir yarışma yapacağız. Ben Portekiz'e yetişir miyim kardeşim?
Yok be abi.
İtalya olmasa da.
Senin, senin bir sekizinci ay falan.
sekizinci ay mı? Neyse bu e, bu yarışmaları da pas geçtik. Ankara mı?
Emre ile birlikte Romanya'ya gitmen yok mu abi?
Emre, senin peşine takılayım kardeşim.
Olur.
Ne zaman senin?
Olur. Abi Ekim'de var iki tane yarışma.
Ekim'de mi?
Ekim.
Ekim'e ben... <laughs>
Yetişirse Ekim'e.
Yetişirse Ekim'e, yetişmezse
Ekim'e Ahmet abi yeni vücut yapar.
Yetişmezse Kasım'a. Yetişmezse Kasım. Kasım'da ne var? <laughs> Hayırlısı o zaman, bakacağız.
Salonda görüşürüz kanka.
Ee, Göktuğ'cum.
Müziği kapayabiliyor muyum?
Arkadaşlar selamlar. Ee, bugün bugün
Kapalı mı?
Hocam.
Salondan yeriz ya.
Abi her şeyden yeriz.
Her şeyden telif yiyebiliriz.
SoundCloud'dan müzik açayım mı? Lokal D J.
İlk yarışma hazırlığı idmanımızı atıyoruz. Koçun yolladığı programı uygulayacağız. Sırt idmanıyla başlıyoruz. Farklı bir tarz kanka. Normalde on birin tarzı olmayan bir idman şekli görürsün.
Gene bir şeyler deniyor üstünde kobay olarak.
Bu tişört eski sezon mu?
En eski sezon. Ama çok isteniyor. Yeni sezonda da benzer bir şey olabilir.
Prototip.
Çıkarsa ben de alırım bir tane.
Prototip.
Sen zaten arka baskılı seviyorsun kanka.
Evet evet.
Adam arkaya güzel bir şey basıyor.
Bro ısınsaydın bir? Ben bugün röportaj yap.
Şu, şu ayak duruşu mu?
Keşke o yaka mikrofonu getirseydin bugün bana.
Var yanımda.
Yanında mı?
Evet.
Onunla röportaj yapayım.
Ahmet abi telif yememizi mi istiyorsun?
Bu, şa- bu şarkıda telif yiyemezsiniz. Lokal D J'den açtım. D J Hüseyin.
YouTube videomuzu çekme.
Abi ben bir şey yapmadım ya. Ben bir şey yapmadım abi. Bence bu bence bundan şey yemez.
Kanka başlıyoruz. Ee, wide grab pull-ups, pull-ups üç set atacağız.
Lokal D J.
Ee, bize bir iş koydu. Ee?
üç çarpı on beş. Aa, alevlendim kanka, kahveyi çok kaçırdım.
Kanka dumbbell row'a geçiyoruz ama çift el birlikte. dört çarpı on yapacağız. Ömer'in hiç on tekrar yaptığını görmüş müyüz? Adam on tekrar yapmış. Çok şoktayım ya. dört çarpı on.
Harbi mi?
Normalde hiç yazmaz değil mi?
Tam senin eski sistem işte oğlum.
Sırt öyle ama sadece sırt öyle. Omuz hala ebesinin iki gibi.
Haftaya bugün bayram mı? Evet hocam. Pazar Arife. Ay, ay bugün Arife'ymiş.
Hakimiz konuya.
Takip ediyoruz bro.
Heyecanlı mısın Ramazan bittiği için?
Önemli gün hafta. Evet. Heyecanlıyım.
Ama bu Ramazan zordu.
Bu Ramazan zorladı. Bu Rama harbiden mental anlamda zorladı bu arada. Vay, ince bir hareket. Kruz. Kruz, kruz. İki farklı kruz.
Şey.
Şey, hayır.
Hocam.
Ramazan'da düzeni değiştirdim. beş gibi uyanıyorum. İftarı yap, sahur yaptıktan da iki üç saat yatmıyorum, hatta dört saat. Tam sindirip uyuyorum.
Günü yüz seksen derece döndürdüm yani.
Döndürdüm. Ara ara uyanıyorum. İşleri telefonla konuşuyorum. Devam uyumaya.
Came through dripping Aquafina, I'm sipping fifteen, kept a weapon on me. Flow make digits, I mind my business, stack chicken like what it's gonna be. Ay. Crew in the cut, A U want us, red run when I tell a peace.
Hemen gidelim abi.
Love is
Bro üç set mi oldu?
Evet, bu üçüncü set.
Bir set daha yaparız.
Bendo, bendo with the switch again. Boy deliver like he Heffernan. Core with digits, give him estimates. Somersaults for my Benjamins. I got, I got what you need, baby. Skirt the Chevy, make a scene, baby. L A B B been the team, baby. Been been Papa, word the G, baby. Look, lab till I'm finished. Had a handful of lemons through the hand. Got a bag, now the hands in the business. For my hand, it's a ticket. Talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. I've been playing with the minutes that they been shoulda gave. And I'm flipping every digit that they been shoulda paid. Had to find a way to get it. No, this isn't what you made. If I ever wanna dip, then I'm brink with the blade. And I'm brinking a blink on the brink of some dumb Watch how I move, cause I
Oturmadan yapsak daha iyi olacak değil mi?
Evet, o çok yüksek gibi.
know the brakes come.
Bacak sakat diye yaptım ama.
Watch for the moves, cause I know that they dumb. Nothing in my music is hush on discussion.
Şöyle duramıyorum kanka.
Hush on discussions.
Bosu'da otur.
Dizüstü ha?
I keep it in the fam to let
Bosu'da otur.
Giremiyorum.
you know that I came so y'all cats be see-through.
Bosu bol var ya, onda otur. Şimdi.
Now the peace think king, I'm regal, got it in my came through tripping out the finger.
Onu nasıl yapacağız? Direkt götüste otursam.
I'm fifteen, kept a weapon on me.
Oturabiliyorsan bile.
Götüste oturamıyorum da onu.
Flow make digits, I'm my, my business, stack chicken like what it's gonna be. Ay. Crew in the cut, A U want us, red run when I tell a peace. Love is love. Love is love. I hold up with it, got my back on Pippin, bitch, I'm back in kitchens with the tray. Windows tinted like how black my skin is, scoop the shorty in it from a J. Swish, she got vision just like any women giving me the kitten. Way before the riches, nothing more to mention. I could light a block of powder or a glisten, foreign on my body, that's a gorilla linen.
Burada mısın hocam? İki set var bitireyim.
I came
Omuzdan, belden.
make
Yok yok, götüste oturacağım, havaya kaldırmasın.
Göktuğ sen de iyisin ha.
Ne?
Sen de iyisin diyorum.
Öyle olunca ben de güzel oldu.
Oğlum kaç kilo yükledin omuzları?
Hepinizin genetiği aynı.
Tezgahına bağlı olarak değişiyor.
Sana söylemiş gibi bunu söyleyemem.
Bu bir gelenek sektöründe de var hocam. Bir yere gidiyorsun, ucuz yerde hediye,
Herkesin hayalini yaşıyorum.
yani her şeyi veriyor yanına.
Ah eyvallah.
Göktuğ öyle bastırıyorsun ki damarların çıkıyor.
Kanka yemin ediyorum orada çukur oluştu. Tutulacak yüz kilo mu basıyorsun?
Hediye ettiği şeyin parasına
Bir aşağı alalım.
Bastırıyor muyum ya?
Yok bir aşağı alalım. Bak şu harekete bayıldım ya. İzole leverage press diye bir şey almış Ross diye.
Ha, inverted row.
Ha. İyi hissettiriyor mu?
Çok iyi.
Azıcık çekilsene Göktuğ. Sağ ol.
Asistanın mı herhalde mesela? Nasıl ince gece geri?
Popo üstüne indi mi bitiyor.
Yani
Wow.
O triceps mi peki?
Şu hareketi hisset.
ayağı iyi basıyorsun lan.
Kanka sadece şunu basamıyorum. Kırık burada ya, çok kaynadı. İki haftaya geçer.
İki haftaya geç.
Bacak da atmam lazım. En kötü kalfa o kadar güçsüzleşmiş ki kalfım.
Bir anda toparlarsın.
Bu mesela çok küçük bunda.
Ha, şey diye hiç kullanmıyorsun diye.
Ha.
Bir hafta alçıda kaldı kardo, bir çıkarttım. Yemin ediyorum derin yarısı olmuş bir haftada.
Şey oluyor ya mesela, adamın kolu kırılıyor kanka. Ee, işte alçıya alıyorlar. Sol kolu mesela kalsa bile o diğeri küçülüyor, atrofiye uğruyor. Kullanmıyor ya vücut atıyor ama. Bir de glikojen falan da boşalıyor.
İşte. Sakatlık Allah kimseye vermesin.
Bu spordaki en büyük Ya bir de bu spordaki en kötü şey sakatlık ama.
Mental olarak yıkılıyorum bir de çok. Abi de alışmamışız. Ben üç, iki gün evde durdum. Sadece iki güne kafayı yedim.
Bir de mental çok. Mesela profesyonel olunca düşünsene, prosun amına koyayım sen mesela. Önünde yarışmalar var. Ya da olimpiya hazırlanıyorsun mesela.
Ha şeyi düşün, olimpiya iki hafta kalmış. Çıkmak kalmışsın.
İşte o yüzden sak en zaten en çok dikkat edilmesi gereken nokta sakatlıklar yani. O yüzden saçma sapan hareketlere gerek yok.
Yok abi, futbol mutbol hiç ekstra spor yapmayacağım.
İmkanı yok. Ben, Zıplama bile yani.
Ben yapmıyorum. Aynen.
Gerek yok.
Böbreğim attı.
Aşağı düştü. Kasıklara indi böbreğim.
Ben en çok Emre'nin teyzesine şey vermiştim, amcaoğlunun. O da eskisinden eser yok.
Abi çok iyi zıplıyorsun yalnız. Havada asılı kalıyorsun ha.
Yok daha neler.
Şerefsin bak bak.
otuz iki yaşındaydım. Bak bak.
Böyle, böyle duruyor yani.
otuz iki yaşındaydım. Bütün basketçi, voleybolculara tek jump'ta hepsinin eline verdim. Ama bu on sene önceydi yani.
Kalmadı.
Geliyorum.
Hadi hadi hadi.
Oğlum siz benim ön çapraz var kanka.
Hayda.
Hadi sıkıntı oldu.
Alamadık.
Ayağımdan çekildi.
Koşuyorum. Sabah kadar bunu deneriz şimdi.
Yapma kanka, bırak bırak bırak.
Koşmadan değme ihtimalim yok.
Diyete gireyim, beş kilo vereyim, oraya değeceğim. Sana da atacağım videoyu.
Yakındı lan.
Yüz sefer falan değdi.
O zaman Rova devam Aynen.
Siktir et. İkinci setimize bakalım.
I get that check right. I'm so blessed, right? Off of that jet pipe, off of that side. I'm in that new coupe. Got been fire. I said what I said, right? Yeah. I get that check right. I'm so blessed, right? Off of that jet pipe, off of that west side. I'm in that new coupe. Got been fire. I get that check right. Look.
Ne oldu?
Neyse bir şey söyleyeyim. Off the record söylemem lazım.
Çocukluğunuza döndünüz beyler. Ah. Tavana değdin mi?
Ben değdim kanka.
Tavana mı?
Ha, yok tavana değdim. Tavana nasıl değdim oğlum?
Birden içine şey geldi.
sekizde uyuyorsun, kaçta kalkıyorsun?
Dört buçukta kalktım.
Ben de altı ile sekiz arası uyuyakalıyorum. Yoksa uyuyamıyorum. altıdan önce hiç uyuyamıyorum.
Öyle dönüyor düzen. Ben şimdi şey yapacağım.
Son yarışmasında
sekizde yatıp on ikide kalkarsam Ramazan bitişi toplarız.
Nasıl hazırlanmış acaba işte onu?
dört saat.
Ya büyük ihtimalle o aralıkta bütün oyun...
yirmi bir yaşındaydım. Büyükler yirmi üçten başlıyordu ya. Büyüklerde yarıştım. <laughs> Natural. Üçüncü oldum. Diamond Cup.
Bunları podcast'e saklayalım. Bunları konuşmayalım.
Say nothing. I'm that maze runner. I've been known to stay stunned. My drip on Blade Runner. And the way we move, it ain't no creases on my A ones. twenty twenty-one about to be mine, word to my day ones. So you shooting blindside, I aim straight for the frames, huh? I don't take no L's, my boy, I learn from y'all mistakes, huh? I just up my rate, I made my way, get out of my lane, bruh. Now we got some traction, everything been so surreal. I'm trying to get used to keeping check of how I feel. My ex is somewhat stressed, she dropped the ball, but that's a well. I just tied the knot linked to the game, she got a pill. I'm much more concerned with how my time about meal tickets in my
Kanka şey çıkarttık mı gönderi?
Ha?
pocket.
Postluk fotoğraf mı?
Ha.
Yaptık bir şey.
Çıktı mı hiç?
Real hitter with the wheel spinning, never stopping, I'm a boss.
Adamsın, neler yaptın?
<laughs> Yeah, getting top in in the backseat, deck a critic and the analytic, independent that we just beginning, clearing anybody interfering. Tough loss, keep it tucked off. It's something plush through the brush off. Free spirit, make a trust fall, right? Look at my neck, bright. I get that check, right? I'm so blessed, right? Off of that jet pipe, off of that side. I'm in that new coupe. I been fired. I said what I said, right? Yeah, I get that check, right? I'm so blessed, right?
Kamerayı alıyormuş bu.
Anlatamıyorum kanka, insanlar.
Allah'ını seversen kendine gel. Kendini deli gibi yaptı ya.
Olmadan neler oluyor?
Niçin hocam, nedir?
Yok yok.
Sır nedir hocam?
İyi bir hareket bence. İp gibi ya.
Hocam. İyi hocam.
Dayanıklılığı geliştiriyor.
Hocam yumrukmuş bu.
Yumruk tabi abi.
Double roaching she jumping out of skin.
Düşünsene bu adamın Gene
The Brody almost caught her straight from round away on split decision. We treat now like all we got is the moments we in. Always want to keep it real. Lately, I can't really tell if they bout the things they saying or they say it just to sell. Ain't worried about no bill. Cause when you building what we build, you know we headed where the bread is. Got the squad up going with me. I subtle flex, I need that check, so f a hype beast. Last year wasn't it, but now my life been moving light speed.
Sırtı bitirdik kardeşim.
I was down bad,
Sırtı bitirdik. Kol, kola geçiyoruz.
Çok güzel.
Üç hareketimiz var iki setten.
flip that star time I'm Spike Lee.
Birinci hareket hammer curl.
I know they tight, I turn my life into they pipe dream. She said she wanna sightsee.
Müce ağırlıklarımı aldım.
Let's start with the
Ver on yedi buçukta falan.
Kardeş tanıtımı yaptın mı?
Look at my neck bright. I get that check right.
Bak gel. Genetik kime benziyor kanka?
Kardeş tanıtımı.
Off of that jet pipe.
Koldan tanırlar.
Natural King.
I'm in that new coupe.
Asıl natural king böyle olur kanka.
I said what I said, right?
Kollar benziyor bu arada harbiden.
Gerçekten benziyor.
Triceps'in büyüklüğü olsun.
That's right.
Ağırlıkları alacağım, bekliyorum.
Emre hocam dar mı?
I'm in that new coupe.
Hangi dar olur, geniş olur, dar daha iyi.
yirmi tekrar.
Zaten
yirmi yirmi.
Parçalamaya girer.
Senin sorumlu Kurtlar Vadisi.
Brom şekeri kesmiş.
Bugün kestim.
Hemen fark etmiş.
Dün iyi abarttım ya. Diyete başlayacağım diye.
All my money went to one expense. I know that don't make no kind of sense. Back then I used to drive off Mason. Those cops not used to the faces we got, they would run my plates and we stopped, but I just left work where I restock, but they see my whip and they see pots on my outfit. They think treetop got a head full of steam like a teapot. Better do what he say or you get shot. Ooh, who are you? See you like red, must be a Piru. If you went to work, why bring the crew? What you think, black folks don't carpool? Better would have been a coupe if my shirt turned blue. Keep your hands on the wheel, sir. Ten and two. I stopped this car cause you tint too dark. You know that's a lie. That ain't true. It's cause I didn't know that driving while black was a crime nowadays. Swing, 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 swing. I used to think that it would change when I got rich, when my house would need a forty acre fence. But having money only really made it worse, especially for the one who cracks the whip. Rich folks still don't get passes. New stats don't change your status. Old wounds don't seem less callous, cause we still condone this madness. This routine stopping traffic. This leads to stopping
Ha, yaptıkları hep aynı şeyler aslında. üç beş tane şey var boyunda, ayaklarda.
That's a nice do. What do you playing with?
Neredesin Faruk? Arkandan fare geliyor.
What you think, black folks don't get rich? Here two and two.
Baksana.
I stopped this car cause you tend to.
Evet, bugün de <laughs> epey.
Yanlış anlaşılmasın. Fareyi sana demedim bro. Millet şeyi görmüyor ya, mikrofonu.
Ha evet. Hemen yukarı şuraya şuraya onun fotoğrafını koydum.
Sen de mi istiyorsun? Onun, onun görselini koy. Kanka iki sette buradayız. Bu da sekiz tekrar. Hop bakalım.
Swing, swing, swing. Really ain't got no passing rights. Really none into the afterlife. A green card then in the black card, but the Amex only give bragging rights, and we still don't travel as a team no more, cause we can't get our baggage right. And the structure in which our face gets structured make us seem more savage, like we curse like Cain, and it hurt like pain. No, it hurt like Wayne when he was hurt by Bane, and they heard my screams, but they ignored my tears, and it felt like hell, and it looked like rain when they passed those laws, but it still ain't changed. I still look the same, especially when I swing, I swing, I swing. Yeah.
İlk kardiyomuza başladık. sekiz hafta boyunca kardiyo yapacağız kardo. Mentalite olarak ama kendimi çok hazırladım. İlk iki hafta kardiyolarımız otuz beş dakika. İstersen sabaha çıkanla. Fasted istersek idman sonu. Ramazan'da idman sonu yapıyorum. Ramazan sonrası sabah kardiyolarına başlayacağım. Bu şekilde. YouTube'dan da bayağı uzak kalmışım Faruk.
Özledin mi peki tekrar video çekmeyi?
Özledim kankam. İftara beni çağırmadığınız gün bayağı ayar olmuştum size. Orada dedim ki sizi bitireceğim. Sonra dedim iyi çocuklar.
Oğlum Ramazan bitmedi. Bir iftar daha yapılır be.
Kanka diyete başladık.
Olsun, bir şey olmaz. Çift.
İftara çağırmamışlar beni, kahve içmeye çağırıyorlar. Bahaneyi kes, ayağın kırık. Ulan zaten ayağım kırık, biri gelsin alsın diye evde bekliyorum.
Bro ne bilelim, karşıdaydık ya.
O kadar gelip almadık mı seni ya?
Adam, adam.
Öl dedin de.
Zaten giydiği tişörtten belli adam.
Şöyle ya.
Bak al.
Ben buraları kestim hep. <laughs>
Oh. Öyle yavrum. Takipte kalın arkadaşlar. sekiz haftalık süreç. Her hafta bir video sözü veriyorum. sekiz videoda podyumdayız kanka. Evet, idmanımız bitti ve eve geldik. Üçüncü öğününde karşınızdayım. Üçüncü öğünde gene altmış gram pirinç var. Bu çiğ hali. iki yüz, iki yüz yirmi gram da tavuk var. Bu da pişmiş hali. Bir de e, B C A, glutamin altı, arginin hepsi onar gram. Kola Zero ve bir litre su. İdman sonu öğün.
Çok mutlu görünmüyorsun.
<laughs> Çok açtım. Kan şekerim dibe vurdu. Elim ayağım titriyor açlıktan. Kardiyo da yaptım ya uzun zaman sonra ilk kez.
Yürüyemiyorsun tabii.
Efendim?
Bisiklet, bisiklet.
Bisiklet çevirdim.
Kafa ilk günden gitmemeli bence.
Kafam gitmedi ya. İyiyim aslında, bir şey düşünüyordum.
İftar menülerinden sonra böyle bir menüye dönüş yapmak.
Vallahi neler yiyordum ya. İyi ama gözüm doymuştu. Artık yarışma hazırlığına start verme vakti geldi. Ama diyetin ilk haftası böyle oluyor. Harbiden başladım mı ya? Artık diyette miyim?
Ama Ramazan'da daha çok doyuyorsun sanki. Çünkü
Evet, çünkü <clears throat> iftardan zaten sekiz saat yemek yeme vaktim var. Ama bugün en yüksek karb günümüzdü.
bölüyorsun.
Cycle yapıyoruz ya, gitgide düşecek. Beşinci gün gene aynı karbo gelecek. Bugüne geri döneceğiz. Altıncı gün bir tık düşecek yani. Pazartesi salıyla e, cuma, cumartesi aynı diyeti yapıyoruz. Cuma'ya kadar düşüyor. Cuma gene yükseliyor. Cumartesi bir tık daha düşüyor. Pazarda zaten cheat meal'imiz var.
Hmm.
Hı hı.
Dört hafta boyunca mı bu programı uygulayacaksın?
Hı, iki hafta.
Oo, sonra cheat meal'ler yok.
Sonra gitgide kart düşecek.
Peki öğünlerini kaça bölüyorsun?
Şu an dörde, Ramazan'dan sonra altıya. Detay.
Böyle de bitirmezsin.
Öğünün ortasında B C A'ya dikileceksin.
<laughs>
Yarısını zaten içmiştim. Evet arkadaşlar. Son e, meal'imiz olan sahur meal'imize geldik. Sahur öğünümüze. Ee, ne var öğünümde? on iki O Z yumurta beyazı, üç O Z sebze, bezelye ve ıspanak. Ee, biraz tavuk. Normalde seksen gram yemem gerekiyordu. seksen gram açım kalmıştı. altı öğünde yiyecektim. dört öğüne böldüm ya, yetişmedi. elli gram protein tozu ve yulaf. Bütün <laughs> proteinleri sahurda yüklüyoruz. Bu şekilde. Bakalım, normalde altı öğünde yemem gerekenleri dört öğünde yiyorum. Nasıl form değişikliği olacak, ne olacak ben de bilmiyorum. Gözlemleyeceğiz. Bu şekilde. Bunların O Z'leri de kaç gram ediyor şu an ezberimde yok. Hassas tartından O Z olarak ölçüyoruz. Siz bakabilirsiniz. Bakayım nasıl yapmışım. Muazzam. Yumurta beyazı bu kadar güzel olmaz ya. Of, tavuk çok iyi. Sebze inanamazsın yani böyle bir şey. Böyle böyle kendinizi avutup mutlu tutmanız lazım. Hepinize Ramazan'ını kutluyorum. Şimdiden gelecek bayramınızda bayramınız mübarek olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Her hafta bir video sözü verdim bu videonun içinde. İnşallah çekeceğim sizler için. sekiz haftalık süreç start.